Bugün verilen 12.500 lirayla 3 çeyrek altın alamıyor. Bir şey kaybedildiği yerde bulunur. Siz 1,5 asgari ücretlik 8 çeyrek altınlık emekli maaşını 3 Kasım 2002'deki seçim sandığında kaybettiniz. Şimdi gelecek ilk sandıkta bulmaya var mısınız? Seçim zamanı 4 kez zam yapacağım deyip geçim zamanı asgari ücretliyi unutanlar, asgari ücretliler, onları unutacak mısınız? Yoksa sandıkta hesap mı soracaksınız? 10 bin liralık emekli maaşını bir asgari ücret yap bari dedik. Biz gelince 1,5 yapacağız. 17.200, 17 bin lira yapacak. Hayır dedi. 2500 lira zam yaptı. Bu bile 33 milyar yük yarattı diyor. Asgari ücreti 17 bin liradan 25 bin liraya çıkar dedik. Yapamayız. 100 milyara yakın para lazım dedi. Bakın bugün asgari ücret 25 bin lira olsa, en düşük emekli maaşı da 17 bin lira olsa dahi toplam cepten gidecek para 200 milyarı geçmiyor. Devletin fiyat belirlediği, şirket yönettiği yerde serbest piyasa olmaz. 750 liralık telefon 2350 liraya çıkıyorsa burada özel şirketlerle anlaşıp milletin anasını ağlatan bir işbirliği vardır. Bugün bu kadın cinayetlerini, bu çocuk cinayetlerini işleyenlere bir daha size güneş ışığı göstermeyeceğiz dersek, hep birlikte İstanbul Sözleşmesi'ne tekrar dönersek, gerekli kararlılığı gösterirsek bıçak gibi kesilmese de çok azalacak ve zamanı gelince bu iş yok olacak. Lüzumsuz kavga halka yapılan ihanettir. Lüzumsuz didişmeler dikkati başka yere çekip yoksulluğu, işsizliği unutturan işlerdir. Onun için 81 ilde 973 ilçede bütün milletvekillerimiz, parti meclisimiz, il örgütümüz, ilçe örgütlerimiz 6 ay boyunca büyük bir kampanyayla Cumhuriyet Halk Partisi'nin yoksulluğu nasıl yöneteceğini değil, yok edeceğini, tarımı nasıl içine düştüğü bu durumdan kurtaracağını, ekonomideki sorunları en kısa vadede toplumun en geniş kesimleri için nasıl çözeceğimizi, milli eğitimdeki müfredatından fiziki şartlara, Atanmayan öğretmeninden tüm sorunlarına kadar nasıl çözeceğimizi tüm Türkiye'de seferberlik halinde toplantılarla çalışacağız, dinleyeceğiz, anlatacağız ve iktidar yürüyüşümüzü artık başlattık, durmaksızın yürüyeceğiz.